Doruk diziden neden ayrılıyor? Kardeşlerim Doruk öldü mü? ATV ekranlarının reyting rekortmeni dizilerinden Kardeşlerim bu akşam 4. sezonu ile izleyicisi karşısına çıktı. Yeni sezon fragmanlarıyla gündem yaratan diziden en çok konuşulan konu ise Doruk karakterinin ölüp ölmediği oldu. Onur Seyit Yaran'ın hayat verdiği Doruk trafik kazasında hayatını kaybetti. Peki Kardeşlerim Doruk öldü mü? Onur Seyit Yaran diziden ayrıldı mı? Doruk diziden neden ayrılıyor? Gelin detayları görelim. ATV'nin sürükleyicisi dram türündeki yapımlarından Kardeşlerim yeni sezonuyla 9 Eylül Cumartesi akşamı sevenlerinin karşısına çıktı. Başrolünde Su Burcu, Yazgı Coşkun, Onur Seyit Yaran, Celil Nalçakan, Fadik Sevin Atasoy, Ahu Yağtu, Simge Selçuk gibi isimlerin yer aldığı Kardeşlerim dizisinin 95. bölümünde en sevilen karakterlerden Doruk'un kaza geçirdiği görüldü. Kardeşlerim Doruk öldü mü? Atakul ailesinin genç üyesi Doruk hayatının en büyük sarsıntısını yaşadı. Melisa'nın Kadir'e çarparak ölümüne yol açtığı gerçeğiyle yüzleşti. Ailenin içindeki gerginlik daha önce hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Doruk gözyaşları içinde arabasını sürerken yolda birdenbire karşısına çıkan bir kadın ve çocuğuna çarpmamak için direksiyonu sert bir şekilde kırdı. Bu ani manevra sonucu aracın kontrolünü kaybetti ve araç savrulmaya başladı. Kırılan camlar ve hasar gören araç adeta bir hurda yığınına döndü. Doruk Atakul'un bu korkunç kaza sonrası sağ kurtulup kurtulamayacağı ise merak konusu oldu. Doruk diziden ayrıldı mı? Kardeşlerim dizisinin sevilen karakterlerinden Doruk babasıyla telefon görüşmesi sırasında beklenmedik bir trafik kazası geçiriyor. Bu talihsiz olay sonucunda Doruk'un hayatını kaybetmesine neden oluyor. Doruk'un cansız bedeninin karşısında annesinin ve Asiye'nin yaşadığı acı ve çaresizlik izleyenleri adeta yürekten vuruyor. Doruk diziden neden ayrılıyor? Kardeşlerim dizisindeki Doruk karakterine hayat veren Onur Seyit Yaran'ın henüz yeni sezon başlamadan diziden ayrılacağı bilgisi ortaya çıkmıştı. Yaran'ın diziden neden ayrıldığı ise bilinmemekle birlikte senaryo gereği hikayesinin bittiği tahmin ediliyor. Kimileri ise genç oyuncunun başka bir projeye odaklanmak istediğini öne sürdü. Doruk karakterinin başarılı oyuncusu olduğunu biliyoruz. Karakterin başarıyla canlandırıldığını ve bu başarısının başka projelerle de yer alabileceğini tahmin edebiliyoruz. Karakterin başarısından dolayı başka firmalardan ve başka yapımlardan yüksek bütçeli fiyatların gelmesi tabii ki de oyuncumuzu cezbetmiş olabilir. O da diziyle anlaşmasını bitirip başka projelerde yer almayı planlamış olabilir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Diziden neden ayrıldığını ve sebebinin ne olduğu hakkındaki bilgileri ya da teorilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız da aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz içerikleri de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz ama şimdilik.